Evet. Osmangazi Köprüsü'nden geçiyoruz. Maşallah, maşallah. Allah razı olsun yapandan. Buna vesile olandan. Evet, beleş geçiyorum ha. Beleşi severim. <laughs> Beleş geçiyoruz bakalım. Maşallah, maşallah. Subhanallah. Allah razı olsun. Yapandan, yaptırandan.
Bir şey çekelim bize ya.
Burada emek veren işçilerden, bu köprü yapımında çalışanlardan, vesile olanlardan Allah razı olsun. Evet. Köprünün üstündeyiz şu an arkadaşlar. Şu an köprü üstündeyiz. Tabii ki evet, o feribotları biliyorsun, şu ilerideki feribot olaylarını. Evet, burada da Gebze polisi. Selamünaleyküm. Maşallah maşallah. Bugün ayın ikisi, 2 Temmuz 2016. Bu köprüden ilk geçişim. Allah daim etsin inşallah. Tabii fiyatları biraz konuşacağım ben. Sizin adınıza Tayyip Erdoğan'la konuşacağım. Bir şey yaptım yani, bir toplantı istedim. Sizin adınıza konuşacağım bu fiyat olayını. İndirim yapsın yani bize. Şoförüz abi, şoförse günahımız ne? Arkadaşlar kendinize iyi bakın.